Yağız Ali. Arkadaşlarına merhaba demek ister misin? Videodayız. Bak bakalım buraya. Evet oyuncaklarını çok dağıtmışsın. Sen neden bu kadar dağıttın Yağız Ali oyuncaklarını? Çok dağıtmışsın ama baksana şuraya. Her, bütün oyuncakların her tarafta değil mi? Onları toplamak ister misin? Bak burada oyuncaklarını koyduğun kutu var. Hadi beraber top, Hadi beraber toplayalım oyuncaklarını. Tamam önce toplayalım sonra oynamak istediğimiz oyuncakları çıkarır onlarla oynarız olur mu? Hadi toplayalım ya Zeli. Hadi beraber toplayalım seninle. Bak bana. Baksana bana. Bunları toplamayalım mı? Ama hani toplayacaktık? Toplamayalım mı? Tamam hadi önce toplayalım sonra kalan oyuncaklarla oynarız. Hayır. Yazeli çok dağıtmış ortalığı ya değil mi Yazeli? Neden dağıtacaksın? Dağıtacağım. Oyuncaklarınla mı oynayacaksın? Hangileriyle oynayacaksın peki? Boncuklar Yazeli oyuncaklarımızı toplamamız lazım ama. Hayır. Toplamayacak mısın oyuncaklarını? Ama anne bize çok kızar toplamazsak. Anne bize çok kızar, toplamasak oyuncaklarımızı. Çünkü baksana her taraf dağılmış bütün oyuncaklar her yerde Gör, görmüyor musun? Toplalı, toplayalım mı beraber? Sonra tekrar dağıtır oyun oynarız olur mu? Hepsini bunun içine dizelim sonra tekrar dağıtalım. Sen oyuncaklarını toplamayacak mısın şu anda? Neden? Tamam yine oynarız ama önce topla toplayalım biraz oyuncaklarını. Hı. Çok fazla dağıtmışsın çünkü baksana her yerdeler. O zaman ben videoyu kapatıyorum ya Zeli. Hadi bay bay yap arkadaşlarım.